Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben geldim. İyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Sesim falan da iyi. Boğazım biraz daha düzeldi. Hemen dedim bir video çekeyim. Ee, konu olarak da ha, bu arada kendi hesabımda değilim. Ee, bunun sebebi Epic Ligi'ndeyim. Bir arkadaşımdan rica ettim hesabını video çekmek için. Ee, Epic Ligi'nden, Efsane Ligi'nden hızlı bir şekilde nasıl çıkılır? Bugün konusu o. Ee, çok fazla mesaj gelmişti bu konuyla ilgili. İşte abi Epic Ligi'nden nasıl çıkarım? Kardeşim Efsane'den nasıl çıkarım? Adamlar fidliyor, main salmıyor. İşte Karina alıyor, Lesley alıyor. Bak kardeşim bizde de aldı. Bak kardeşim bizde Odetta Johnson yapan var. Çarplı Lesley var. Karşıda ilhamlı Fighter amblemli Fly var. Vesaire vesaire. İşte pik ekranında kavga ediyorlar, küfürleşiyorlar vesaire. Bütün bunları kenara bıraktık. Babacım şuradan hemen bir orman itemini önerdim. Bu arada Haya aldım. Haya çok fazla isteyen vardı. Hem de onu dedim aradan çıkartayım. Bu liglerde güçlü oluyor. Gold Rune girdim. Bunun sebebi bencil oynayacağım. Hızlı farmlamaya çalışacağım. Blue alacağım bu arada. Normalde e, bunu üst liglerde yapmayın ama ben burada yapacağım. Buradaki mantık şu. Hızlı şekilde kasalım, kendimizi öne geçirelim. Tek başımızdayız. Hata yaparsak kaybedeceğiz. Hata yapmayacağız. Hızlı bir şekilde farmlayacağız. Oyunu taşımaya çalışacağız. Maske falan da almayacağım. Normalde alıyorum ama yüzde altı ile giriyorum bu arada rün olarak, gold rune değil de. İşte burada amaç hızlı farmlamak gibi gibi şeyler. İnce ayrıntılar. Bunlara dikkat edeceğiz. Elimden geldiğince aklıma gelenleri anlatmaya çalışacağım. Kaçırdığım bir yer olursa da sonradan e, ilave ederim bir şekilde. Bu şekilde hızlıca Blue'umuzu aldık. Geldik yine. Bunlar muhtemelen pire. Şimdi bu adamı kestirmeyecek bu. Ben bunun karşısında durmayacağım. Güzel hasar bıraktık Lolita'ya kuleden dolayı ama ben bunların karşısında durmayacağım. Yengeci alacağım, gideceğim. Şimdi bu adam bu adamı kolay kolay kestirmez. Doğal olarak adamda red buff varken e, çok vuracak. O da C C'lese yeterli. Ben bunları dört level oldum mu dövemem. Şu sebepten dövemem. Ultim dağılacak çünkü ikisini. Ama tek yakaladığımda kafasına lahmacun küreğini cebimden çıkartıp pat diye vururum.
Oh, Helcurt iki kill aldı. Gold rune yokmuş. Ezan okunuyor bu arada. Sesi çok mu geliyor acaba? üç kill almış. Pardon, düzeltiyorum. Alabildik mi onu? Şimdi ben gidip bunu keserim bu arada. Kesemedim. Bunu kestim. Güzel. Şimdi ona slow attık. Kaçarsak buradan şahane. Şahane. Evet, o Helcurt şimdi bir buçuk K farmı var. Bizim bir üç yüz var. Fasulyenin faydaları. Size de böyle oluyordur eminim ki. Ne yapacaksınız? O Helcurt'u düşürmeye bakacaksınız. Bu adamları zaten dört level olduklarında çok fazla C C'si olacak Lolita ile birlikte. Kesemeyiz. O yüzden buradan topuklayacağız. Mid'e gank atacağız. Gerekirse alt koridora atacağız. Burada durmayacağız abi. Biraz da tanklaşacağız bu arada. yedi deniz alıyorum ben ama yedi denizden önce bir armor bot alabilirim. Cooldown bot koydum bu build'e ama onu çıkmayacağım. Karşısı full A D. Haya da çok kırılgan, teklenebilir. Biraz tanki gitmemiz lazım ondan dolayı. Hatta şunu da bundan alırsam çok şahane olur aslında. Öyle mi yapsam yapmasam mı kararsızım. Şunu bir alayım da. Red almışlar. Bak, bu adamın presi. Yapışıyor mesela size. Ha, normalde bu on maçın ikisinde üçünde gelir. Her maç gelmez zaten. Bu da biraz daha zor oluyor böyle. Daha güzel olur anlatım, e, içerik bakımından, anlatım bakımından vesaire. Helcurt'u geçtik bu arada farmda. Şimdi Lolita'yı gördüm orada. Hop geri gittim. Gel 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 gel. Tanklıyor. Bak bak adama bak ya. Lan Epic ligindesin. Adamlar bize mistikte yapmıyor onu. Vicdansız. Araba geliyor, gördüm arabayı. Çarp oğlum. Hadi oğlum yap, yap hareketini. Yap epik hareketini hadi. Yapamadı. Peki. Ulan gördünüz mü ya? Adam tanklıyor manklıyor. Allah bize var ya. Abi bize adamlar mistikte yapmıyor bunu ya. Gözünüzü seveyim. Bak yediniz orada C C'leri. Papat öldünüz. Oh, Turtle da gitti. Şimdi oraya gitmeyeceğim. Gidersem bir şey yapamayacağım. Dip dibeler zaten. Şimdi babacım. Seni tekleyebilir miyim? Seni tekleyemedim ama gölgemle şöyle tutturup kestim. Helcurt ulti bastı ama Odette'e girmiş. Farmı ne durumda? Benim daha fazla. Onlar midi alırken ben de buraya yılanlayacağım. Acaba Raptor mu alsam yoksa zırh mı alsam kararsızım.
Blue'uma gideceğim. Raptor mu alsam? Zırh mı alsam? Zırh alayım ya. Ya da Raptor mu alsam? Çok var Steam. Raptor da hasar vurur. Ama bunu üçüncü seviye yapmayacağım. İkinci seviyede bile hasar vuruyor. Yeter o zaten bize. Turtle buff var üzerinde, kesemem onu. Tek yakalarsam bir şekilde gölge şuriken gölge şuriken yapıp düşürebilirim de bak şimdi şimdi Lolita. Bak görüyor musun abi işte pire. Ya bunlar biliyor bu oyunu ya. Epik mepik diyoruz ama bak şimdi benim ormanı çalmayı deneyecek. Hop. Kardeşim benim ya. Bak ormanı bile çalıyor ya adam. Şimdi. Babacım senin pireni izninle bir kesiyorum. Tamam mı? Seni de birazdan gölge şuriken yapacağım. Gel buraya gel gel. Gel gel. Yav gel. Gel hele bir şey söyleyeceğim gel. Vallahi bir şey söyleyeceğim. E piren yok, ne oldu? Ay kesiyordu bizi. Araba kesti onu. Allah seni alsın alsın. Önünde duran adama vuramadın. Allah seni alsın. Alsın alsın. Ben de ümitlenmiştim bir ara. Epik mepik ama. Yani bir cana olan adama çarpamadın. Yazıklar olsun sana. Başka da bir şey demiyorum. Şuradaki çimlerin birinden pat diye Helcurt çıkacak diye korkuyorum açıkçası. Tekleyebilir. Farmı var. Alt, artı rünü var. Karşıdaki Fly savaşçı rün biraz daha az hasar yiyecek. Ver babacım bunu bana. Sen smite mı aldın? Ha, smite'ını da attın. Gelme. Oo, Helcurt. Ultimi kullanmam lazım hemen. Seri bir şekilde gömeyim şunu. Salın babacım kili. Ha. dört kilimiz var. Güzel. Turtle alsak çok tatlı olur. Saldırın aslanlarım. Saldırın oğlum. Oy, lapı keser bizi. Buradan bir çıkalım. Blue'umuz bitmiş. Enerjimiz şak diye gidiyor zaten. Şaktadan bir gidelim, Blue'umuzu alalım. Şeye çok dikkat edin arkadaşlar bu ligde. Ee, en önemli nokta harita takibi. Adamların canı bir kalmıştır. Takip edersin, gidersin pat diye killini alırsın, çıkarsın. Mis. Üste gitmemi söylüyor bana sanırım. Bu adam biliyor ya bayağı. Sen var ya biliyorsun bu oyunu. Şimdi Flame Farm'ı dört üç yüz.
Diğerlerinin farmı az. Benim ultimi çok counterlayacaklar. İki tane ağır tankları var. Artı Lapu var. Lapu da az hasar yiyor. Şimdi burada Helcurt çıkabilir bir yerlerden. Al beni, al beni, beni al, beni al, beni al. Ya kardeşim ya. Beni alsaydım var ya. Şu Lolita'yı eritelim. Yine double'ları attı biri. Şöyle ultiyi yapıştıracağım. Gölgemi çıkmak için kullanacağım. Şöyle bir keseyim. Seni de bir keseyim babacım. Babacım kaçma. Aa göl lan. What? Ulan hasar mı çıkmadı orada? Ne oldu? Farmımız gayet güzel. Şunu hemen dız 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 yapabiliriz. Lapu da var ama ultimiz de yok. Araba T P attı oraya. Ultim geliyor. Şunu bir tekleyelim artık değil mi? Hazır yanında tankı da yok. Kardeşim ölür müsün ya? Fighter girmiş ya. Ölür müsün? Doğa rüzgarı mı alıyorsun? Lord. Aslında bunu alsak çok güzel olur. Aa, bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Oo, çok güzel combo yediler. Tara oğlum. Hop. Blue'uma gidiyorum. Farmım gayet güzel. O adam ne alıyor? Doğa rüzgarı mı alıyor? Çabuk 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 çabuk. Birileri gelmeden smite'ımız da yok. Birileri görmeden. Çabuk. Ee, umutsuzluk bittikten sonra kemer ve kanat yapacağım. Hasarım yeter zaten bu itemlerle. Hemen bir lord yapıştırmam lazım arkadaşlar. Yoksa bu maçın late'i lose. Ben size şimdiden söyleyeyim. Late'de Hayabusa o tankların arasında hasar çıkartamaz artı. Fly gibi bir A D C var. Tank kasabiliyorsun. Fighter'ın da var. Ya gelip onu çaldın mı cidden Wesley? Bize tanka dair pek bir şey yok. Şansım var işte. Bir de Belerick var da Belerick de o kadar güçlü değil Fly'a karşı. Şimdi buradan birini yakalayıp dızlamak istiyorum. Hemen şu el kurtu dızlamak istiyorum. Babacım selamun aleyküm. Ultimiz de duruyor. Kanat mı alsam, kemer mi alsam önce? Gidemem, gidemem. Gidemem oraya. Kule açacağım.
Kemer mi kanat mı? Kemer mi kanat mı? Kemer mi kanat mı? Kemer alayım ya. Flying Farm'ı güzel bu arada. Dızlanmak istemiyorsak acilen Lord almamız lazım. Fly'ı kesme... Gördüm onu. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Girin lan. Arabaya kullandılar her şeyi. Gir. Şimdi babacım şu bir, şu iki, şu üç. Hop. Görüşürüz. Dızla dızla dızla. Tara oğlum. Tara onları. Hop. Geri geldim. Helcurt orada. Gel Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel. Bakın arkadaşlar, Lord'a gelmezseniz kaybedeceğiz. Muhterem saygıdeğer takım arkadaşlarım, epik arkadaşlarım. Maç kaybetmek istemiyorsanız Lord'a geliniz. Sen ne yapıyorsun lan? Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen biliyorsun ha. Helcurt'u bayağı. Şimdi gidip Blue'umuzu dızlayacağız. Tabi duruyorsa yerinde. Bakayım Odette'de var mı? Yok. Güzel. Şimdi bu Lord'la oyun bitmezse muhtemelen Loz arkadaşlar. Çünkü karşıdaki Fly, Lolita, Pire gibiler, böyle şeyler. Birbirlerini koruyorlar. Her ne kadar aralarına girip kessek de late'de takıma güvenmiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siz de güvenmeyeceksiniz. Ee, araba da geliyor, çarpacak. Güzel. Orada güzel bir fight yaparlarsa. Bakayım. Oy oy o de oy. Kardeşim siz bu sporu yapıyorsunuz. Epik mepik dedik ama Odetta Johnson falan, siz var ya bu sporu, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Siz var ya bu sporu kuleye kilitleyeceğim. Sur verdiler zaten. Vallahi oyun beş dakika daha uzasaydı bizi dızlayacaklardı. Lesley'de zaten çarp var. Helcurt üzerine zıpladığı an tek yiyecek. Lolita'nın C C'si var. Grok var. Bir dünya etken var arkadaşlar. Yani yapmanız gereken e, noktaları az çok anlatmaya çalıştım. Biraz da eğlenmeye baktım. Epic Ligi neticede. E, on bir nokta beş ile M V P olmuşuz. Hata yapmadık. Hataya yer vermemeniz lazım. Çünkü hata yaptığınızda geri düşeceksiniz. Geriye düştüğünüzde affetmezler. Bu şekilde yüzde otuz üç hasar atmışız. on üç dakikalık bir oyun oldu. Kısa olması gerektiği gibi kısa ve öz.
E, Gold Ring girdiğimiz için hızlıca kastık. Build olarak da ne kullanıyorsun diye soran olursa şu şekilde video için hazırlamıştım. Ama ayakkabımı değiştirdim. Bunun sebebi karşının full A D hasar olmasıydı. Bu şekilde arkadaşlar. yediden zaten buff'lı bir item. Şu an first item'den alabilirsiniz. Ee, gayet kullanışlı. Cooldown itemler tercih ediyorum genelde. Bunun sebebi de işte söylediğim gibi e, Blue yüzde on e, cooldown veriyor. Aynı zamanda hmm, normal şartlarda üst liglerde bu videoyu izleyip haya alan arkadaşlar üst liglerde Blue almıyorsunuz. Cooldown'unuz eksik oluyor. Bu itemlerle yüzde kırk cooldown'unuz oluyor. Skill'leriniz daha çok geliyor. Daha hızlı geliyor. E, normal şartlarda bir levelde cooldown'ı e, on üç saniye Haya'nın W skill'inin. O yüzden böyle bir build tercih ettim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atıp kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.